Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere yerin iç yapısı hakkında bilgi vereceğim. Bu gördüklerinizi zaten biliyorsunuz. Anlatmamıza gerek yok. Dünyanın tektonik oluşumu. Dünyamız arkadaşlar günümüzden yaklaşık dört nokta altı milyar yıl önce güneşin etrafını saran kızgın gaz ve toz bulutların sıkışması sonucu oluşmuş ve eksen etrafında dönerek soğumaya başlamıştır. Tabi dış kısmı soğumuştur ama iç kısmı hala nedir? Kızgın lav denizi şeklindedir. Dünyamız arkadaşlar yoğunluk ve sıcaklık bakımından yer kabuğu, manto ve çekirdek olmak üzere üç katmandan oluşmuş. Yerin bu katmanlarını biz geosfer diyeceğiz. Geosfer, geo yer demek, geosfer yerin katmanları demek. Bunlardan arkadaşlar mutlaka bütün yönleriyle bilmeniz gereken üzerinde yaşadığımız yer kabuğu. Genellikle Ö S Y M'nin mantığı şu, merkezden çevreye doğru soru sormakta. Yani önce yaşadığımız yeri soruyor. Yer kabuğu arkadaşlar litosferde denilmekte veya taş küre. Çeşitli kayalardan oluşmuş katı bir kabuklu çevre dünyamız. Buna yer kabuğu diyoruz. Yer kabuğunun ortalama kalınlığı karalarda otuz beş kırk kilometre iken denizlerde sekiz on kilometre. En kalın olduğu yer arkadaşlar Himalaya Dağlık Bölgesi. Burada yetmiş kilometre bulmakta. Yer kabuğunda derine inildikçe her otuz üç metrede sıcaklık bir derece artar. Bunu da bilgi olarak bilmenizde fayda var. Arkadaşlar yer kabuğu kendi arasında yoğunluğu, kalınlığı, kayaç yapısı farklı katmanlardan oluşmuş. Bunlardan üsttekine siyal denilmekte veya kıtasal kabuk. Siyal denmesinin sebebi silisyum ve alüminyum bileşikleri fazla olduğu için bu ismi vermişler. Katı haldedir burası. Kalınlığı karalarda gördüğünüz gibi fazla iken okyanus tabanlarında de çok ince ve zayıftır. Bu arkadaşlar soru olarak geldi. İşte yer kabuğunu oluşturan katmanlardan siyal tabakası hangisinde en incedir demiş. Okyanus tabanından ince iken dağlık bölgeler nedir arkadaşlar? Kalındır. Evet, buraya granitik kabuk da deniyor. Granitik. Yoğunluk burada iki nokta yedi. Yani yoğunluk az. Bilmeniz gereken genel olarak en dış tabaka olan yer kabuğundan yerin merkezine doğru gidildikçe yoğunluk, sıcaklık ne yapmakta? Artmakta.
Siyal tabakasının altında arkadaşlar sima tabakası var. Silisyum ve magnezyum bileşikleri fazla olduğu için bu isim vermişler. Okyanusal kabuk olarak adlandırılmakta. Burası tam katılaşmamıştır. Kulak memesi yumuşaklığında. Bundan dolayı katı haldeki siyal karalarda simanın içine doğru gömülmüş. Dolayısıyla sima tabakası karalarda daha ince, okyanus tabanları nedir arkadaşlar? Daha kalındır. Burayı da bazaltik kabuk denilmekte. Arkadaşlar yer kabuğunun altında tamamen eriyik haldeki maddelerden oluşmuş manto tabakası bulunmakta. Dünyanın toplam hacminin yüzde seksen dörtlük kısmını oluşturmaktadır. Bu da kendi arasında alt manto, üst manto diye adlandırılmakta. Yer kabuğuna yakın olan üst kısmına arkadaşlar astenosfer denilmekte. Mesela bu sorularda, şıklarda gelebilir. Bunu mutlaka bilelim. Demek ki mantonun yer kabuğuna yakın olan üst kısmına ne denilmekteymiş? Astenosfer. Bir de şu en alttaki madde sorularda çok gelir. Yeryüzünü etkileyen bütün iç kuvvetler arkadaşlar, yani dağ oluşum dediğimiz orojenez, kıta oluşum dediğimiz epirojenez, volkanizma ve deprem kaynağını mantodan almaktadır. Arkadaşlar yerin merkezinde çekirdek tabakası var. Çekirdek yoğunluğu, kalınlığı ve sıcaklığı en fazla katman. Burada sıcaklığın altı bin santigrat derece olduğu tahmin edilmekte. Burada arkadaşlar yüksek oranda demir ve nikel bulunduğu için bu katmana nife de denilmekte. Yoğunluğu fazla olduğu için ağır küre de deniyor. Demir ve nikel arkadaşlar yüksek basınçtan dolayı iç çekirdekte katılaşmıştır. Yani kristalli yapıya sahiptir. Arkadaşlar normalde biz yerin merkezine kadar gidip gelmiş değiliz. Yerin iç yapısı ile ilgili bilgiler nasıl elde edilmekte? Bak burası arkadaşlar mutlaka bilinmesi gereken yer. Sorularda karşımıza gelir. Yerin iç yapısı ile ilgili en geçerli bilgiler arkadaşlar biz deprem dalgalarıyla elde etmekteyiz. Bunun haricinde volkanizmayla çıkan maddeler incelenmekte, volkanik kayaçlar incelenmekte ve yer kabuğunda arkadaşlar derin sondajlar açılmakta. Gerçi şimdiye kadar açılan en derin sondaj Kuzey Kutup Bölgesi'nde Ruslar tarafından açıldı. Yaklaşık on dokuz bin metre. on dokuz bin metre arkadaşlar çok büyük bir şey değil. on dokuz bin metre on dokuz kilometre demektir. Bugün kutuplardan yerin merkezinde olan uzaklık altı bin üç yüz elli yedi kilometre. Yani son iki rakamın bile üçte birini ancak gidebilmiş insanoğlu. Dolayısıyla bizim yerin iç yapısıyla ilgili bilgilerimiz biraz da tahminlerden ibaret arkadaşlar.
Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalınız.